Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat doğuyor bize, çağırıyor bizi yeni başlangıçlara. Bize neşeli yarınları göz kamaştıran bir güneş büyülüyor bizi, sevinç ve yaşam veriyor. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Damarlarımızda güzel bir hayat. Bırakalım kaygımızı, neşe sarsın her yanı. Götürsün bizi bu hayat, baş döndüren bir hızla. Bizi tüm özlemleri, neşe ve coşkuyu hayat. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat akıyor sakince, karşılık verelim, neşeyle verelim hayat. Hayat, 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 hayat.
Toksinlerle mücadele.
Bildiğiniz gibi vücudumuzun düşmanları saymakla bitmez. Her türden virüs ve bakteri bazen çok ciddi, hatta ölümcül hastalıklara yol açarlar. Hapşı! Bazen de nezleye. Vücudumuz bu mikroplara karşı akyuvarlarla birlikte kendi savunma sistemini kurmuştur. Ki siz lenfositler de onların bir parçası olacaksınız. Tabii başka uzmanlarımız da var. Polinükleerler, makrofajlar, antikorlar ve benzeri uzmanlar. İnsan vücudu aslında her tür zehirle mücadele edebilir. Toksinler, gazlar, kimyasal ürünler ki bazıları doğaldır ama bazıları insan tarafından üretilir. Bu toksinlerden korunmak için uzman birimlerimiz devreye girer. Yani toksin temizleyici enzimler. Bunlar tüm hücrelerimizin ürettiği küçük proteinlerdir.
Geri dönmeliyiz. Yemek için bizi bekliyorlar.
Tanrım, şu trafiğe bakın. Bu kadar gaz insanın nefesini kesiyor.
Bu da ne? Bunlar çıldırmış.
Ay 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 ay. Ay.
Dikkatli olun, burası bademcik. Savunma sisteminin ilk kalesi. Kurnazca girmeye çalışan şu şeylere bakın. Onları tanıdınız mı? Aa! Nam. Nam. Hop, nam. Affedersiniz, bazen bakterileri sindirmek hiç kolay değildir. Ha, dikkat edin, yine birileri geliyor.
Kaygıya gerek yok şef. Onlar mikrop değil. Sadece toz, kir ve birazcık duman.
Ama sağlığa zararlılar. Neyse, ileride enzimler önlem almıştır. Bu tip yabancı maddelerle baş etmeyi iyi bilirler.
Hadi biraz daha gayret ihtiyar. Hadi elini ver bana, sana yardım edeyim. Akciğere neredeyse geldik sayılır. Nihayet birazcık temiz hava soluyabileceğiz. Ah, ah, hey.
<laughs> Aa.
La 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 la.
<laughs> La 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 la.
La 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 la.
Ne? Bu bir oyun değil. Kirli kabarcıkları top mu sandın?
Şuna bakar mısın? Ne kadar pis bir şey. Gerçekten de korkunç bir...
Oh.
Bu zıplayan şey de ne? O?
Bakın yine kir akını başladı yüzbaşı.
Gördüm. Makrofajların dikkatine. Zehirli partikül girişi tespit edildi. Akciğer damarları üzerindeki otuz beşinci bölge. Hemen bölgeye hareket edin.
Engellemek için makrofajları ve diğer akyuvarları acilen peşlerine salmalıyız.
Onları bulmakta zorlanacaklardır. Bunlar kimyasal kirleticiler. Onları nasıl tanıyacaklar?
Veziri buraya oynuyorum.
Yerinde olsam bunu yapmazdım. Burası sana kaybettirecek.
Al sana bir şah.
Bu durumda şuraya ilerleyeceğim. Ha? Ha? Bu gelen de ne böyle? Sanki şeye benziyor.
Bunlar kirlilik. Merak etme. Şu anda hücrenin dışındalar. Yakında yok edilirler. Sen oynamana bak, tamam mı?
Bence bunlar hücre kirleticiler. İçeri girebilirler.
Sanmıyorum çünkü çok iyi korunuyoruz.
Ama hücre zarından geçebilecek kirleticiler de var.
Ee, sanırım şunu oynamanın vakti. Evet, kesinlikle.
İstediğini oynayabilirsin çünkü kaybediyorsun. Ay!
Toksin geliyor. Hücreden içeri girdi.
Hemen alarm vermemiz gerekiyor. Çabuk! Aa! Herkes canını kurtarsın. Çabuk koşun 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 daha hızlı.
Düşmanın yerini bulduk. Hücreye giriyorlar. Ah, girdiler. Onları artık takip edemiyoruz.
Aa! Şef, düşman istilasına uğradık.
Kimler? Mikroplar mı?
Ah, hayır hayır şef. Sanırım bunlar kirleticiler, toksinler. Hepsi simsiyah. Merkeze doğru ilerliyorlar. Çekirdeğe doğru.
Merkeze hemen haber vermek gerek. Görünüşleri toksine benziyor. Simsiyahlar. Kumanda merkezine doğru ilerliyorlar.
Kim olduklarını tespit edin. Ah. Ah, onları tanıyorum. Duman kaynaklı kirleticiler hemen yok edilmeleri gerek. Çekirdeğe varmadan yok edilmeliler, yoksa başımız büyük dertte.
<laughs> Bu benim uzmanlık alanım üstad. Ben antitoksin bölüğüne dahilim. O pislikleri en fazla iki dakikada yok ederim, merak etme.
Bunu tek başına mı yapacaksın?
Evet, tek başıma. Ha, şimdilik.
Ah, size destek gerekebilir. Bunlar çok güçlü kirleticiler. Hemen gidip size destek sağlamaları için ribozom fabrikasını bir an önce harekete geçirmenizde yarar var. Üretim zincirini durdurun. Bu iş için özel toksik temizleyici enzimleri devreye sokun. Acilen yetkili kromozomlara haber verin. Hemen. Hadi çabuk.
Hı hı.
Altı numaralı kromozom. Toksit temizleyici enzim üretimi için acilen altı numaralı kromozom isteniyor. Acil durum. Altı numaralı kromozom lütfen.
Uyumak istiyorum ben. Bizim de herkes gibi buna ihtiyacımız var. Hmm, tamam tamam çekiştirmeyin. Ah, geliyorum.
A, C, T, G, A, A, T, A. Ah, işte toksik temizleyici enzim sitokromların genleri.
Acele edin, hemen devreye sokun. Kesmekle görevli enzimler gelsin lütfen. Antitoksin gen buradan başlıyor. Kesin. Evet. Genin ve mesajının sonu burası. Kesin. A'dan hemen sonra şimdi çekirdek hücreden çıkarın. İstikamet ribozom fabrikası.
Hayır, hayır, hayır dedim.
Ha?
Seni aptal. D N A bilginin temelidir. Korunduğu çekirdekten dışarı asla çıkmamalı. Duydun mu? Beni anlıyor musun?
Hmm.
Çoğalacaksın. Onları çoğaltman gerek, anladın mı? Orijinali yerinde çekirdekte kalmak zorunda. Yoksa çok değerli bilgileri kaybederiz ve bir daha asla bulamayız. Aynı şeyi kaç kez daha tekrar edeceğim.
Oh.
Bize demir gerekli. Yani toksin enzimler demir de içermeli. Demir lazım.
Yani proteinlerdeki demir mi?
Evet, onlar olmadan gücümüz olmaz. Hemen dalağa sipariş verin. O bir demir rezervidir. Çabuk, kaybedecek vakit yok.
Ee, tamam şef. Madem öyle diyorsun. Alo, dalak fabrikası mı? Bize hemen demir lazım.
Daha sonra tekrar arayınız.
Ha?
Hatlardaki yoğunluk nedeniyle aramanız sonuçsuz kalabilir. Daha sonra tekrar arayınız.
Dalak fabrikası mı? Acilen demire ihtiyaç var. Şu anda üretim için.
Burası mide kapısı. Gastrointestinal geçiş merkezi. Lütfen çevirmiş olduğunuz numarayı kontrol edin. Burası mide kapısı.
Dalak fabrikası mı? En büyük demir rezervi dalağı aramıştım.
Merhaba beyefendi, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Aa, demir. Toksik temizleyici emzimlere vermek için demir isteyecektim.
Alo, evet beyefendi, burası Dalak Merkezi. Lütfen siparişinizi netleştirin.
Bize iki milyon, e, iki milyon üç yüz elli bin adet demir atomu gerekli. Üretim için acilen.
Evet anladım beyefendi, antitoksik enzim üretimi için.
Hı hı.
Siparişiniz tam olarak not edildi. En kısa sürede elinizde olacaktır.
Hı hı.
Aradığınız için çok teşekkürler.
Pekala, mesajı tam olarak iletebildin mi?
Evet, evet, ilettim.
Tamam, hemen mesaj iletimini kesmeni istiyorum. Siz de antitoksin enzimleri için kesilen mesajcıları hemen birleştirin. Çabuk olun biraz. Hadi daha çabuk, ligaz enzimini hemen yapıştırın hadi.
Hmm, tamam tamam. Hmm.
Ne oldu, sorun ne?
Ah.
Bu iş olacak mı olmayacak mı?
İşte başardım.
Hmm. <laughs>
Yapıştırma işlemi başarıyla sonuçlandı.
Ne yapıyoruz?
Sizler toksik temizleyici enzimlersiniz değil mi? Vücudu her türlü zehire karşı korumanız gerek. Ama sanırım sizde bir şeyler eksik. Peki ama bu ne olabilir? Aa evet, sizde demir eksik.
Bir süre önce dalağa acil bir sipariş geçmiştik. Kargo yolda büyük bir hızla geliyor üstad.
Bakın bir gar.
Evet, yolların ayrıldığı yer. Şurası dalağa gidiyor. Sanırım demir teslimatı için hazırlanıyorlar.
Neler oluyor böyle?
Yayalar geçerken trenin geçmesi kesinlikle yasaktır.
Ama bu çok acil bir teslimat. Demir beklemeye gelmez.
Ne? Ne?
Yakala.
Elini ver. Elini ver hadi. Elini ver bana. Çabuk ol.
Şu uyanıkları görüyor musun?
Oh, oh. Haksızlık bu, haksızlık. Oh.
Ha, işte tren geldi. Neden bu kadar geciktiniz?
Teslimatta yaşanan küçük sorunlar. Ama demiri getirdik. Her zamanki gibi ekspres. En kaliteli demir.
Evet ama geç kaldı. Sizi çok fazla bekledik.
İşte aradığımız şey. Hadi önce sen al.
Ah. Ah, harika oldun. Sana çok yakıştı.
Siz hala konuşuyor musunuz?
Hı?
Şu an hücre tehlikede ve sizin yapmanız gereken bir göreviniz var. Hadi iş başına.
Toksinler içeri hücrenin doğu tarafından girdi. Kararlı bir şekilde çekirdeğe doğru ilerliyorlar. Tehlike çok büyük. Toksit temizleyici enzimlerimiz çekirdeği ne pahasına olursa olsun korumaya kararlı. İstilacılara kesinlikle aman vermeyecekler. Saldırıya geçin!
Dağılın. Her yerde düşman birliği var. Eh, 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 oldu. Eh. Tüm parçalarını sökmeliyiz. Yoksa tamamen yok olmayacaklar.
Bir tane daha vardı. Nereye gitti bu?
Aa, benim şimdi halledeceğim. Olamaz. Çekirdeğe ilerliyor. Kromozomlar dikkat. Mutasyon tehlikesi var. Ona şimdi göstereceğim gününü.
Bu gürültü de ne böyle? Ah! Ah! Ah!
Üstad. Üstad, durum gerçekten ciddi.
Ne oldu? Niye öyle bağırıyorsun? Ya bir kromozom zarar görmüş.
Dört numaralı kromozom.
Kimyasal kirlenme kaynaklı mutasyon tehlikesi var.
Yani eğer...
Evet, bozulmuş hücre çoğalmaya başlarsa kanser tehlikesi var demektir. Sayıları artarsa kötü olur, hem de çok kötü. Sağlam hücreleri de istila edip çalışmalarını engellerler. Ama hayır, paniğe gerek yok. Bu işten hala sıyrılabiliriz.
E, pe- peki nasıl olacak üstad?
Bunun birçok yolu var. Toksik temizleyicilerimiz devreye girebilir. Vücudun diğer bekçileri zarar görmüş hücreleri temizleyebilirler. Yoksa durum ciddi, çok ciddi ama çoğalma henüz başlamadı. Bu yüzden uzman enzimlerin hemen zarar görmüş D N A'ları onarmaları gerek. Kesip çıkarma operasyonuna start vermenin zamanı.
Tamam patron, başlıyoruz.
Zarar görmüş genetik madde. Şimdi hallederiz.
Aa, elime basıyorsun, dikkat et.
Tamam.
Tamam hadi. Omuzlarıma basarak çıkabilirsin.
Burnum, burnuma dikkat et.
Şimdi sıra sende.
İşte bu kadar. Başlamıyor musun?
Tam oturması için D N A'yı birleştiren benim. Hata yapmamak için düşünmesi gereken benim. Benimki entelektüel bir iş. O yüzden bırak da düşüneyim. Hey sen! Bana şu parçayı uzat. Uzun olanı. Şey, sen de şu kırmızı şeyi ver. Şimdi kare olanı ekleyelim. Evet, sen de şuraya geç. İşte güzel bir eser. Şimdi sıra onarımda.
Yaklaşın, yaklaşın.
Bir, iki, bir, iki, bir,
Bir, iki, bir, iki.
Bu taraftan, bu taraftan. Çok güzel, devam edin. Şimdi hepiniz yere çökün ve yanınızdakiyle aynı hareketi yapın. Evet, ellerinizi sıkıca birleştirin. Birazdan yapışacaksınız. Hmm, pekala. Kıpırdamayın, kıpırdamayın.
Emredersiniz efendim. Tamam.
Ah.
Bitti. İşlem hatası olarak tamamlandı. Hücre normale döndü. Çalıştırılmaya hazır. D N A onarıldı. Her şey yolunda. Geriye sadece kromozomları eklemek kaldı.
Pekala. Toparlanmak için biraz uyumak en iyi yoldur.
Görüyorsun, her şey yolunda gitti. İnsan vücudu rakiplerini yenmek için mucizelerle doludur. Şimdi biraz da diğer yerlere göz atalım. Toksinler yok edilmiş. Harika. Şimdi de atık temizleme ekibini çağırmalı. Lizozom yönündeki tüm çöp nakliye araçlarının dikkatine. Hadi hadi temizleyin ortalığı. Lizozomları görüyorsun. Onlar hücrenin mideleridir. Atıkların dışarı atılması için hepsini sindirirler.
Sindirim tamamlandı. Hücre dışına atılmaya hazır. Sindirim tamamlandı. Hücre dışına atılmaya hazır.
Tamam. Atık izni onaylandı.
Bu pis şeyler de neyin nesi?
Her türden zararlı atık. Hücre ihtiyaç duymadığı ve zararlı olan maddeleri atar. Ama merak etmeyin, böbreğe yaklaşıyoruz. Her şey temizlenmiş olacak. İşte bakın, böbreğe ait bir durak. Yani geldik.
Artık zamanı gelmişti. Bunca kirin içinde ilerlemek hiç hoş değil. Hem bakın ne kadar çirkin oldum.
Bu böbrek dediğin kan temizleme merkezi değil miydi? Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, kesinlikle. Her dakikada bir litreden fazla kan temizlenir.
<laughs>
Atıklar püre haline getirilip dışarı atılır.
Peki bizi de temizleyecek mi?
Evet, evet, elbette. Pekala, sıkı durun, az kaldı. Çıkışta tekrar buluşuruz.
Nereye az kaldı? Neden sıkı durun dedin?
Hayır, kaygılanmana gerek yok.
Tehlikeli mi?
Bu bir glomerül, tam anlamıyla bir filtreleme merkezi.
Bakın tertemiz olduk.
Evet, tek bir kir kalmadı ama size söylemiştim. Böbrek daha beyaz yıkar. Hatta en inatçı kirleri bile.
Ee, söylesene üstad, tüm o kirler nereye gitti?
<laughs> Evet, şey, vücuttan dışarı atıldılar. <laughs>
Aa, demek atıklar oraya gidiyor he?
Evet, idrar torbasına.
Peki sonra?
Ha, sonrası kesinlikle çok basit.
Aa, demek çok basit.
Evet, öyle. <laughs>
İşte hayat, güzel bir hayat akıyor sakince. Karşılık verelim, neşeyle verelim hayat. Hayat, hayat, hayat.